Merhaba arkadaşlar, İstatistiğe değişkenlik ölçüleriyle devam ediyoruz. Bir önceki videoda mod, medyan ve aritmetik ortalamayı görmüştük. Burada aritmetik ortalamanın uç değerlere duyarlı olduğu, yani uç değerlerdeki, değerlerdeki değişimlerden etkilendiği, dolayısıyla eğer diğer verilere göre çok küçük ya da çok büyük değerleriniz varsa medyanın kullanmanın daha doğru olduğundan bahsetmiştik. Modun da en sık tekrar eden değer olduğunu bahsetmiştik. E, aritmetik ortalama kullanırken tüm değerleri toplayıp değer sayısına bölüyordunuz. Buradaki en küçük n harfi değer sayısı, yani yirmi değer varsa yirmi, yirmi kişiye ait veri varsa yirmi idi. E, medyan hesaplanırken de tek sayıysa eğer, yani yirmi bir kişi varsa dağılımınızda sıkıntı yok. Medyan on birinci değer olacak. Ama yirmi kişi varsa onuncu ve on birinci değer olacaktı. Bunu nereden buluyorduk? N artı bir bölü iki formülü bize medyanın nerede olduğunu söylüyordu. Modsa en fazla frekansa sahip değerdi. Mod, medyan, aritmetik ortalama bir araya gelerek dağılımların şeklini belirler dedik. Dağılımların şeklinin çarpıklığını belirleyen şey mod, medyan, aritmetik ortalamadır. Eğer her üçü de birbirine eşitse eğer arkadaşlar, bu durumda simetrik yani normal dağılım olur dedik. Ve kişi sayısı arttıkça dağılım normalleşir. Dolayısıyla Ö S Y M tarafından yapılan büyük sınavlarda bu gibi dağılımlar beklenir. Genelde yüz yirmi kişinin üstünde biz normal dağılıma ulaşabiliyoruz. Yani simetrik dağılıma ulaşabiliyoruz. Sağa çarpık dağılımda aritmetik ortalama moddan büyüktür. Pardon, sola çarpık, sağa çarpık dağılımda aritmetik ortalama moddan büyüktür arkadaşlar. Ben şuradan bir ismini teyit etmek istedim. Sağa çarpık dağılımda aritmetik ortalama moddan daha büyüktür. Yani dağılımın sağ kısmı yoktur dedim. Bu durumda e, öğrenme etkisiz olmuştur. Grup başarısız olmuştur. Sola çarpık dağılımsa bizim eğitimde en fazla istediğimiz aritmetik ortalama moddan daha küçüktür. Yani mod hepsinden daha yüksektir. Modu nereden anlayacaksınız? Dağılımın en tepe yaptığı, pik yaptığı nokta moddur. Oradan sonra artık düşüşe geçer. Hatta Covid grafiklerinde bu şekilde yorumlayabileceğinizi söylemiştim, koronavirüsüne ait grafikleri. Şimdi dağılımın e, çarpıklığını belirleyen şey mod, medyan, aritmetik ortalama ilişkisi. Peki sivri bir dağılım mı, basık bir dağılım mı? Bunu belirleyen şey ise değişkenlik ölçüleri. E, merkezi eğilim ölçüleri grubun birbirine ne kadar yakınlaştığını gösterirken değişkenlik ölçüleri grup birbirinden ne kadar farklılaşıyor bize onu gösterir. Homojen ve heterojen kavramlarını gösterir. Homojen demek gruptaki bireylerin ölçülen özellik bakımından birbirine yakın olması demek.
Yani baskül ailesi diye bir kavram vardır mesela, böyle bir dizi vardı eskiden. Hepsi şişmandı, böyle obeze yakın şişmandı. Homojen bir gruptu bu baktığınızda. Buna biz homojen grup deriz ya da zeka bakımından birbirine çok yakın insanların oluşturduğu grup. Mesela ilahiyat bölümü kendi içinde homojendir, Türkçe öğretmenliği kendi içinde homojendir, matematik öğretmenliği kendi içinde homojendir. Ama bunların hepsini bir araya alırsanız, yani on beş tane ilahiyattan öğrenci, on beş tane matematikten, on beş tane sosyalden alırsanız işte o zaman grup heterojen olur. E, grup içindeki bireyler birbirinden farklılaştıkça grup heterojen hale gelir. Birbirine benzedikçe de homojen hale gelir arkadaşlar. Burada baktığımızda iki farklı grafik var. Aslında bunların merkezi eğilim ölçüleri aynı. Yani mod, medyan, aritmetik ortalamaları aynı ve her ikisi de simetrik dağılmış. Bakın modları aynı, medyanları, aritmetik ortalamaları aynı. Fakat değişkenlik ölçüleri farklı. Yani biri yayılmış, biri ise daha sivri ve yukarı doğru birbirine daha yakın bir grafik haline gelmiş. Yayık olan daha heterojen. Neden? Çünkü bunu bir puan seti olarak düşünün. sıfır ile yüz arasında bu yani kesik çizgili olmayan, düz çizgili olan grupta on alan da var. Neredeyse yüz alan da var. Kesik çizgili grupta ise düşünün ki en düşük puan elli, en yüksek puan yetmiş. Yani grup ölçüleri özellik bakımından birbirine daha fazla benziyor. Dağılım konusunda bize en fazla bilgiyi verebilecek, en fazla değil pardon, en kaba bilgiyi verebilecek, en az bilgi verebilecek aslında değer range'dır. Range maksimumla minimumun farkı, yani en küçük değerle en büyük değer arasındaki farktır arkadaşlar. Bunu yapmak için sıralama yapmanıza gerek yok. Hep diyordum ya illa sıralama yapın diye. Burada buna gerek yok. En yüksek değeri buluyorsunuz beş, en küçük değeri buluyorsunuz bir, aradaki farkı alıyorsunuz dört. Range ne kadar büyükse grup o kadar birbirinden farklılaşır. Biraz önce dediğim gibi sizin grupta vizeden yüz alanda varsa maksimum puan, on alanda varsa range kaçtır? doksan. A şubesini böyle düşünün. B şubesinde ise vizeden maksimum yetmiş beş, minimum elli beş alan var. O zaman bu nasıldır? Aradaki range yirmi puandır ve grup homojendir. Range büyükse grup heterojen, yani birbirinden farklılaşıyor demektir. Range küçükse grup homojendir arkadaşlar. Buna range da denir, açıklık da denir, dizi genişliği de denir, dağılım aralığı da denebilir. üç dört farklı isimle adlandırılır. En kaba ölçüdür. Neden en kaba ölçü? Çünkü yeni bir değer geldiğinde otomatik olarak etkilenir. Mesela üç, bir, dört, beş grubuna bir de elli iki gelseydi range kaça çıkardım? elli bire çıkar düşünün. Çünkü en küçük değer bir. Çok çabuk etkileniyorsa biz bunlara kaba ölçüler deriz arkadaşlar. Aslında çok güvenilmez. Yani sadece range'a bakarak karar veremeyiz. Range elimizdeki bir veridir. Asıl bakacağımız şey standart sapmadır. Standart sapma Merkezi eğilim ölçülerinde aritmetik ortalamaya denk gelen bir değerdir arkadaşlar. Merkezi eğilim ölçülerinde nasıl aritmetik ortalamayı kullanırken tüm değerlerden faydalanıyorsam, dağılım ölçülerinde de standart sapmayı hesaplarken tüm değerlerden kullanırım. Standart sapma bana şunu veriyor. Her bir değer ortalamadan ne kadar uzaklaşıyor. O yüzden bu genel bir şey. Dağılım ölçüleri ne kadar büyükse o kadar heterojendir. Yani standart sapma ne kadar büyükse grup o kadar farklılaşıyor demektir. Grup ortalamaya göre o kadar farklılaşmakta demek. Şimdi formül gözünüzü korkutmasın. Aslında basit bir formül. Standart sapma S harfiyle gösterilir. N yani N'yi daha önce de söylemiştim. Gruptaki ölçüm sayısı ya da kişi sayısı beş kişi ise beş eksi birden dört olacak. Şu işaret toplam işareti, ters üç şeklindeki köşeli işaret. Bu da her bir puan x, y, şurada gördüğünüz her bir puanı temsil eder. üç, bir, dört. Her bir puandan x üzerinde daha önce söylemiştim. Aritmetik ortalamayı çıkarıyorsunuz. İlk yapacağınız iş standart sapmayı hesaplarken. Her bir puandan aritmetik ortalamayı çıkarıyorsunuz. Sonra bu bulduğunuz değerin karesini alıyorsunuz. Her bir puan için bunları yaptıktan sonra bu kareleri topla der bu işaret bize. Bunları topluyoruz. N eksi bire bölüp kök içinden çıkarıyoruz. İşte şurada olduğu gibi. Bakın her bir değer için bunu yapıyorum. Tekrar söylüyorum. üçten beş tane varsa bu işlemi beş kere yapacaksınız demektir. Ee, şimdi benim aritmetik ortalamam üçmüş. Bunu da bulabilirsiniz zaten. Tüm değerleri toplayıp değer sayısına bölüyorsunuz. üçten üçü çıkardım. üçten bir daha üçü çıkardım. Bakıyorum diğer değerim kaç? bir. birden üçü çıkardım. Diğer değerim dört. dörtten üçü çıkardım. Hepsini çıkarıyorum. Toplamadan önce karelerini alacaksınız. Bakın işlem önceliği parantezde. Parantez var. Parantezi halledeceksiniz. Sonra kareleri alacaksınız. Kare çok önemli. Neden? Çünkü bakın birden üçü çıkardığınızda eksi iki olur. Eğer karesini almazsanız bu değerler birbirini götürür ve sıfırlanır. Yani değişimi bulamazsınız. O yüzden her bir değerin ortalamadan farkını alacaksınız. Sonra bunun karesini alacaksınız. Aldığınız kareleri de toplayacaksınız. Bakın üç eksi üç sıfır, sıfırın karesi yine sıfır edecek. Aynı şekilde eksi ikinin karesi bir, birin karesi sıfır, iki. Bu slaytlar elinizde var. Tek tek inceleyin lütfen bunları. on bir tane değer varmış. Sayalım doğru mu? üç, beş, yedi. Evet on bir. N eksi bir bölü ondan. Her bir değerin karesini bakın. Burada toplanacak çok bir şey kalmamış. Sıfırın karesi yine sıfır, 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 sıfır. Çoğunluk sıfır zaten. Çünkü ortalama üç. Değerlerin çoğu da üç. O yüzden sıfır. Yani ortalamadan bir farklılaşma yok diyor bize. Eksi ikinin karesi dört, birin karesi bir, tekrar birin karesi bir, bir de ikinin karesi dörtten on bölü on kök içinde bire, o da dışarı bir olarak çıkar. Yani diyor ki bu puan setindeki farklılaşma bir. Oldukça küçük zaten. Diğer yola gerek yok. Bence daha detaylı bu yol frekanslı verilerden bunu geçebilirsiniz.
Şimdi standart sapma ne kadar büyükse grup o kadar birbirinden farklılaşıyor dedim. Ama varyanstır aslında standart sapmanın gerçek ölçüsü. Ama varyansın bir birimi olmadığı için arkadaşlar biz genelde standart sapmayı kullanıyoruz. Varyans standart sapmanın karesidir. Yani kök içinde bulduğunuz değerdir. Eğer karekökü kaldırırsanız varyansı elde edersiniz. Varyans ne kadar büyükse sapma da o kadar büyüktür. Ama varyansın bir miktarı olmadığı için bunu kullanmıyoruz. Onun yerine bağıl değişkenlik katsayısını kullanıyoruz. Ama ona gerek yok. Şu durumda onu hesaplamanıza gerek yok. Kitabınızda da varyasyon diye geçiyor. Onu işlememize gerek yok. Yine kitabınızdaki sayfa iki yüz seksen iki ile iki yüz seksen üçte farklı hesaplama var. Biraz önce slaytlarda geçtim. Ona da gerek yok. Siz ilk hesaplama yöntemini bulsanız yeter. Bilseniz yeter yani. Şunu bilmelisiniz. Range, varyans ve standart sapma değişkenlik gösterir. Ne kadar büyükse biraz önce gördüğünüz şu eğri, bunlar da şimdi böyle tek tek gidecek, biraz zaman alacak o yüzden. Şu eğri o kadar yaygın olur. Yani o kadar basık ve yaygın olur. Ama bu ölçüler bir ne kadar küçükse bu eğri bu kadar sivri ve dik olur. Yani sivri ve dik bir dağılım bize homojenliği gösterir. Grup birbirine benzerdir. Basık ve yaygın bir dağılımda ise standart sapma yüksektir, ranj yüksektir, varyans yüksektir. Yani grup birbirinden değişiklik göstermektedir arkadaşlar. Bu ölçüler bu anlama geliyor. Ee, ve biraz önce dediğim gibi merkezi eğilim ölçüleri grubun çarpıklığını belirlerken, sağa mı çarpık, sola mı çarpık, yani mod, medyan, aritmetik ortalama bunu belirlerken standart sapma, varyans ve ranj da grubun yani eğrinin basık mı yoksa sivri mi olacağına karar verir. Basık eğride yayılım daha fazladır. Dolayısıyla daha heterojendir. Grup birbirinden daha farklılaşıyordur. Sivri eğride ise grup birbirine daha benzerdir, homojendir arkadaşlar. Varyansı yorumlamıyoruz dedim. Standart puanlara yeni bir videoda geçeceğim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Lütfen kitaptan takip edin arkadaşlar. Ben kitaptaki örnekleri aldım ama siz yine kitaptan takip ederseniz çok daha iyi olur. Hoşça kalın.